Allah'ım, senin icabet etmediğin bütün arzu ve hayaller boştur. Senin neticeye ulaştırmadığın gayretler de hep boşa çıkar. Yolcusunu sana ulaştırmayan yollar dalaletten başka bir şey değildir. Ve o yollardan birine bir kere düşen, şayet senin inayetin olmazsa bir daha çıkışa eremez. Allah'ım, melce-i hakiki sensin ve iltica da yalnız sanadır. Yalnız senin yüce dergahına sığınılır. Ey maksut ittihas edilenlerin en kerimi ve kapısında el açılanların en cömerti olan Allah'ım! Yüce dergahına iltica ediyorum. Omuzlarımı çökertecek, sırtımı bükecek kadar günah yüküyle huzuruna geliyorum ve el aman, el aman diyor, bu yığın yığın günahların hacaletinden beni kurtarmanı dileniyorum. Rahmet ve şefkati, doğru yolda yürüyenlerin sığınağı olan Yüce Rabbim, sen çaresizlik ve ızdırar içerisinde kapısına varılanların en kerimisin. Senin kereminden öte kerem yoktur. Senin sadık kulların başkalarının kapılarını aşındırmaya asla tevessül etmezler. Sadece senin yüce nezdindeki kıymetler üstü armağanlarını arzularlar. Allah'ım, işte bu mülazaları şefaatçi yaparak ben de huzuruna geldim ve huzurunda dileniyorum. Ey kulların gözlerini marifet meşcereliklerini açan ve lisanlarını hamd ile coşturan merhametliler merhametlisi Allah'ım, keder ve tasaların kalbimi yıpratmasına müsaade etme. Arzularımın gerçekleşmesi için gayret gösterirken batıl yollara düşmekten beni koru ve işlerimi de ömrümü de hep güzellikler ile neticelendir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.